Gözümüz kapalı kek.
Gözümüz kapalı duymadan kek yapıyoruz.
Hiçbir şey görmüyorum. Yumurta kırarsan. Yumurtayı sen kırarsın.
Yumurtayı ben... Şimdi ne lazım? Dur bekle.
Şimdi bekle, şarkıyı açma.
Şarkıyı aç, sen şuraya geç. Ne lazım?
Yumurta.
Ne?
Yumurta.
Yumurta.
Evet.
Kırayım mı?
Kır.
Çöpe atıyorum.
At.
Çöp nerede?
Lavaboya at, lavaboya.
Bir daha mı?
Yes.
Kabuğu düştü.
Aa! Allah seni. Hatice.
Bekle. Tamam bekle.
Ha.
Bekle.
<laughs> Hatice.
Ne?
Şurada.
Ne? Çırpacak.
Aynen. <laughs> Çırpacak. Ver.
Bir daha mı yumurta?
Evet.
Üç tane.
Evet, üç.
Çek elini çek.
<laughs>
Dur.
Ne oldu?
Kabuk düştü.
Aferin. Var mı?
Şu an yok.
Şu an yok.
Ne?
Bir şey yok.
Süt.
Yok yok.
Ne?
Bir şey yok ya.
Ne lazım?
Ee, şeker. Şeker.
Şeker.
Şeker, evet.
Burada. Burada.
Ver. Ben
E <laughs>
Al.
Yemek kaşığı mı?
Al. Ne oldu?
Dökmedim.
Okey, okey.
Yemek kaşığı.
Evet.
Ay ne kadar güzelsin.
Bardak, bardak.
Burada.
Dur de.
Ne? Dur de, dur de.
Dur, hayır.
Ne? Dur de. Anlamadım. Burada.
Yeter mi? Yet Hatice. Hatice. Yeter mi?
Ne?
Yeter mi?
Yeter.
Karıştır.
Sen karıştır.
Un. Un.
İçine de vereceğim ben. Ne?
Un.
Un.
Evet. Şey var orada.
Elek.
Ele koyalım.
Ne, ne kadar koyacağım? Bir bardak.
Göz kararı, göz kararı.
Bir bardak koyuyorum.
Göz kararı.
Ne?
Lan göz kararı.
Ha.
Ha. Ne kadar koyacağım? Videoyu durdur.
Benim gözüm göz kararı değil ki.
Göz kararı sen açacaksın.
Ne örüyorsun kız?
Videoyu açtın mı?
Açtım. Tamam.
Döktün mü?
Eliyorum. Kız elini çek.
Eleyemiyorsun, ver bana. Böyle değil lan.
Dur elimi çek.
Bak ne olur öyle. Yaptım. Çalma çek.
Şekeri kapatıyorum.
Kapat. Ele.
Elim hep un.
Al. Yeter mi?
Ne?
Yeter mi un?
Bence yetmez.
Tamam dök. Kenarlarında var mı?
Var. Biraz şöyle getir.
Onları sen sıyıracaksın onları. Bir dakika, süt koymadık değil mi?
Ne?
Süt!
Ne?
Süt!
Koymadık.
Allah seni neredesin? Ya kanka niye un koyuyoruz o zaman?
Koyarız.
Ah.
Ama sen dedin.
Hadi sütü ver.
Şarkı bitti.
Aç.
En başa alıyorum. Bekle şarkı bitti.
Süt!
Krem şanti yapıyoruz.
Döküyorum.
Buraya.
Süt.
Süt. Ne kadar?
Şurada yazıyor.
Bir su bardağı. Tamam. Bumba ya. Ya bumba ya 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 ya. <laughs> Bumba bum bumba bumba.
Ver. Bak.
Bumba. Çık. Ya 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 bum bumba bumba ya.
Allah seni ya. Al. Al.
Ne?
Al.
Çekeyim mi?
Yok.
Evet, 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 evet.
Şimdi başladı çünkü bitti sayılır.
Ben de şey yapayım.
Şöyle böyle. Sen de al istersen. Biraz dur bir dakika. Sen de al istersen.
Tamam mı?
Al ver.
Birazcık yapayım.
Bir dakika önce yapalım mı? Al. Şu kenarlarını da. Şimdi ise bundan dökeceğiz.
Ver dökeyim.
Dur biraz dökeyim. Sen ver.
Her şeyi sen yap.
Yok. Uy, ver. Böyle şöyle dök şimdi. Şöyle dök kanka. Çaprazlama dök diyor.
Tamam kız sakin ol.
Sık iyice sık. Çok güzel oldu bu arada. Göstereyim. Evet ver bunu.
Yeter mi?
Ya. Bence de yeter. Her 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 birine demiş.
Krem şanti.
Şimdi ise krem şanti yaptık az önce.
Krem şanti bol bol koyacağım.
Bunlar niye? Neyse bir şey olmaz. Tamam. Böyle. Şimdi böyle. Kıvamı aşırı güzel oldu. Evet. Al sen.
Her şeyi.
Bakın. İyi bana da. Ben de gidiyorum. Burada iyi gelirim ya. Dur ver. Ben şuraya çıkarım. Burayı yiyeceksen gel.
Ya.